Selam değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere kısa bir süre önce ziyaret ettiğimiz Kidzania İstanbul deneyimlerimizi, sizlere Kidzania İstanbul'u ziyaret etmek istediğinizde oraya en verimli şekilde nasıl değerlendirirsiniz, elimden geldiğince faydalı bilgiler vermeye çalışacağım.
Nedir bu Kidzania İstanbul? Kidzania İstanbul bir ve on dört yaş arası minik bireylerimizin hem motor becerilerini hem fiziksel ve sosyal becerilerini geliştirecek meslekleri deneyimlediği minyatür bir şehirdir arkadaşlar. Biz Akasya A V M'nin içerisinde bulunan Kidzania İstanbul'u tercih ettik. Yani çok fazla vaktimiz olmasa da minik oğlumuz yeterince kendine eğlenecek zamanı buldu. Şimdi öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Yani bu videoyu ben orada da çekebilirdim. Yani orada çektiğim görüntüleri, videoları e, videonun sonuna ekleyeceğim. O ayrı ama şimdi orada hem çocuğunuzla ilgileniyorsunuz hem siz de ilk defa gitmişsiniz. Yani e, farklı bir ambiyans, e, her şeyi düşünüyorsunuz. Ne yapacağız, ne edeceğiz? İşte e, bir taraftan çocuğunuzla ilgileniyorsunuz. Orada bu videoyu daha verimli bir şekilde çekemem diye düşündüm. O yüzden bu şekilde sizlere daha faydalı olacağını düşündüğümden önce bu şekilde diyalog halinde sizlere anlatıp daha sonrasında videonun sonuna içerideki ambiyans ve aktivitelere, yani bizim oğlumuz hangi aktivitelere katılabildi, onun videosunu da bu videonun sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Kidzania Minyatür şehrine girmeden önce gişeler var arkadaşlar. Oradaki gişe görevlilerinden yardım istiyorsunuz. Yani oradaki e, içeride ne olacak, sizi neler bekliyor, her şey hakkında detaylı bilgiyi ya da neler almanız gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor. Orada size detaylı bilgiyi oradaki görevli arkadaşlar güler yüzleriyle size her şeyi sıkılmadan, bıkmadan, usanmadan tekrar tekrar sorsanız da anlatıyorlar. Sizlere orada belirli paketler sunuyorlar. İşte diyorlar ki işte e, şu şekilde alırsanız çay kahve var. İşte şu şekilde alırsanız içeride menü var. İşte şu fiyatlı tercih ederseniz şöyle olacak gibisinden vesaire detaylı bilgileri aktarıyorlar. Ya da mesela e, çocuğunuz için pasaport çıkartabiliyorsunuz. Yani bu pasaportu çıkardığınızda işte içeride e, kazandığı paralar daha farklı oluyor. Ya da para kaybedecekse daha az para kaybediyor. Ya da Kidzania İstanbul'u birkaç kez daha ziyaret ederseniz işte indirimler oluyor vesaire gibisinden bilgiler veriliyor. Size içeride e, çocuğunuzun yaş grubuna göre orada e, altmış beş civarında bir aktivite var içerisinde. Sizin çocuğunuzun yaş grubuna göre kaç aktivite var onlardan bahsediyorlar. Onun dışında e, hatıra uçak bileti veriyorlar. İşte e, anne baba çocuk tek çocuk fiyatı ne kadar? E, onun bilgisini burada vermeyeceğim çünkü e, ilerleyen dönemde fiyatlar illaki değişecek. Yani yorum kısmına bilgi olarak tarihiyle beraber e, size yazacağım.
Ayrıca içeride kullanacağınız onların Kidzos para birimini alabileceğiniz elli Kidzos'luk hediye çeki veriyorlar arkadaşlar. Bu hediye çekini içeride paraya çeviriyorsunuz. Yani şehrinize girmeden önce size bütün detaylı her şeyi, bilgileri veriyorlar. Fiyatlar e, değişebiliyor. Yani içeride e, menülü fiyatlar hem yiyecek işte vesaire, uzun kalacaksanız işte yiyecek menüleri e, dahil olup da işte fiyat politikası var. İşte farklı fiyat politikaları var. Paket paket bir değişimler yapıyor. Siz orada kendinize uygun olanı seçiyorsunuz ve içeride e, girişi yaptıktan sonra çekinizi paraya çevirip şehri kullanmaya başlıyorsunuz. Burada en önemli detay şu. Yani biz orayı saat dörtte ziyaret ettik. E zaten gişede bir süre oyalanıyorsunuz, sorular soruyorsunuz vesaire bilmem ne. Benim bu videoyu çekmemdeki asıl amaç yani oradaki soruları en aza indirmek, gitmeden önce en detaylı bilgiye sahip olmak ve Kidzania İstanbul'u en verimli şekilde minik bireyinizle birlikte nasıl kullanabilirsiniz bunun bilgisini vermek arkadaşlar. En önemli detay şu. Saat on ve akşam sekize kadar açık, kesinlikle saat onda orada olun. Yani oradaki bütün aktiviteleri zaten altmış beş tanesini kullanamıyorsunuz. Bizim oğlumuz beş yaşında, bizim oğlumuzun kullanabileceği yirmi iki yirmi üç civarında bir aktivite vardı. Yani ondan sekize kadar bile gitseniz, yani beş yaşında çocukla belki e, daha farklı olabilir. E, üst yaşlarda çocuklar için daha farklı olabilir durum ama yirmi üç aktiviteyi yine de kullanamayabilirsiniz. Yani ortalama bazı aktivitelerde yemek pişirilen, işte e, çikolata yapılan fabrikalar var vesaire. Oralarda e, bir zaman harcıyorsunuz. Yani tam kapsamıyla belki ondan sekize kadar dursanız dahi kullanamayabilirsiniz. O yüzden diyorum ki kesinlikle ve kesinlikle saat onda orası açıldığında orada olmanız gerekiyor. İkinci en önemli detaylardan birisi, size girmeden önce verilen bu Kidzania İstanbul haritasını gitmeden önce muhakkak inceleyin. Bu haritada bütün her şeyin bilgisi var. Yani burada aktivite alanları e, artı burada aktivite alanlarının üzerinde bulunan sembollerin ne anlamlara geldiği, İçerideki hangi markaların bulunduğu çok büyük firmalar var. İşte Shell'di, Vestel'di, Algida, Aras Kargo, Turkish Airlines, işte Migros vesaire büyük firmaların minyatür şirketleri kurulduğu devasa güzel ve çocuğunuzun gerçekten çok iyi vakit geçirebileceği güzel bir şehir. Bu ikinci detay, dediğim gibi bu haritayı gitmeden önce muhakkak ki inceleyin. Yani buradaki aktivitelerin hangisine katılabiliyor sizin çocuğunuz, hangi yaş sınırında, hangi aktivitelere katılacak ve bu aktiviteleri, yani çünkü e, bazılarında dediğim gibi para kazanabiliyor, bazılarında para kaybedebiliyor. Yani siz elli Kidzos'u aldınız, gittiniz, içeride İş Bankası var. Çekinizi verdiniz. Çekinizin karşılığında şurada gördüğünüz bir, beş, on, yirmi toplamda elli Kidzos parası size veriyorlar bankada. Bu paraları kullanmaya başlıyorsunuz içerideki e, aktivite alanlarında. İşte kimisinde dediğim gibi atıyorum on beş Kidzos harcıyor, kimisinde yirmi Kidzos kazanıyor. Bu aktivitelerin girişlerinde hepsi yazıyor. E, videonun sonunda da bunu da yine paylaşacağım. İşte kaç dakika sürecek, e, kapasite kaç kişi, e, ne kadar kazanacak ya da ne kadar kaybedecek. Bunların hepsi detaylı olarak kapıların girişlerinde yazıyor arkadaşlar.
Üçüncü en önemli detaylardan bir tanesi ise sıralama muhakkak yapın. Yani bu haritayı baştan aşağı detaylıca inceledikten sonra kendi yaş grubunuzdaki minik bireyinizin nerelere girebiliyor, nerelere giremiyor, bu konuda bir sıralama yapın. Ve ayrıyeten buradaki sıralamada e, Kidzos'u kaybedecek mi, kazanacak mı, bunlara da dikkat etmeye çalışın. Çünkü şimdi elli Kidzos, şimdi e, şöyle söyleyeyim, genellikle fabrikalarda Kidzos veriliyor. Sanırsam bunu şu sebepten yapıyorlar. Mesela e, Süper Fresh fabrikası, orada pizza yapıyorlar. E, işte atıyorum dokuz kişilik kapasitesi var. dokuz kişi minik bireyimiz geçiyor. Öncesinde e, çizgi film karakterleriyle televizyondan, e, televizyon ekranından bilgilendirme yapılıyor. İşte pizza nasıl yapılıyor vesaire. O şekilde e, bir bilgilendirme yapılıyor. Daha sonrasında oradaki personelin eşliğiyle pizza yapımına başlıyorlar. İşte tek tek hepsiyle ayrı ayrı ilgileniyor, yardımcı oluyor. Personel gerçekten bu arada çok güler yüzlü ve alakalı, sabırlı bir şekilde hem bizler için hem minik bireylerimiz için eğlenceli hale getiriyorlar yeterince. Şimdi orada pizza yapımı bittikten sonra pizzaları minik bireylerimize veriyorlar. Yani burada e, yenebiliyor o pizza ama yani oraya gittikten sonra yiyip yemeyeceğine siz karar verin. Yani ben yedirmedim e, kendi minik bireyime. Siz de onun için karar verebilirsiniz. Yani ortam yeterince hijyenik vesaire ama e,
Yani oraya gittiğinizde dediğim gibi onun kararını siz verebilirsiniz ama pizza yeniyor, onu söyleyeyim. Yani orada belki yani e, bir şey aldığı için, yemesi için bir şey aldığı için herhalde o mantık e, göz önünde bulundurularak orada Kidzos kaybediyor. Yani eksi on beş Kidzos atıyorum orada kaybediyor. Yani oradaki sıralamayı şöyle yapabilirsiniz. Yani oradaki fabrikalar e, bir alan içerisinde, yani bir alan içerisinde dediğim birbirlerine yakın, işte çikolata fabrikası, pizza fabrikası, süt fabrikası işte vesaire, bisküvi fabrikası, bunlar birbirine yakın. Yani orada sıralamayı yaparsanız atıyorum e, önce fabrikaya girer, daha sonrasında hastaneye girer, işte daha sonrasında araçların olduğu bölümle alakalı e, yere gider. E, müzikle alakalı olan, modayla alakalı olan yerlere gidebilir. Yani buradaki sıralamayı tabii minik bireyimiz ille de ısrar edebilir. Yani ben buna gireceğim, ben buna girmek istiyorum, ben buna katılmak istiyorum vesaire. Orada e, daha eğlenceli ve zamanı daha verimli kullanmak için muhakkak ki sıralama yapın. Yani özellikle ilk iki aktivitenin bana göre e, artı olmasına dikkat edin. Yani para kazanabileceği yere girin ki e, daha sonrasında yani on beş yirmi Kidzos kaybetse bile Kidzos kaybede-, kaybedebileceği, ödeyebileceği yerler zaten az. Genellikle birçok aktivitede Kidzos kazanıyor. Bunun da bilgisini buradan vereyim. Yani siz kendi minik bireyinizin yaş grubunun burada sıralamasını muhakkak yapın. Hani kaç tane aktiviteye gireceğini zaten söylüyorlar ama onu orada tek tek saymıyorlar. Siz bu haritayı kullanarak oraya gittiğinde kaç aktiviteye girecek ve bu aktivitede burada zaten binaların yerleri belli haritada. Yani nerede, ne tarafta, yani ne kadar bilgiye gitmeden önce sahip olursanız, bu videonun zaten asıl amacı da bu. Bu bilgiye ne kadar sahip olursanız oradaki zamanı o kadar iyi değerlendirirsiniz diyorum. Ve videonun sonuna bizim minik bireyimiz Bulut'un orada nasıl vakit geçirdiğinin, e, ufak tefek işte hangi aktivitelere katıldığının fotoğraf ve videolarını ekliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Atlamış olduğum bir şeyler illaki vardır. Siz yorum kısmından sorabilirsiniz. Ee, ya da eklemek isteyen başka tecrübeli bireylerimiz varsa yorum kısmına yine bırakabilirler. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Bakacaklar.
Ha şimdi yine bulacak Taner.
Evet. Sen tamir mi yapalım orayı? Aferin sana. Sen zaten biliyordun değil mi bunu?
Hadi teknik önüne girsin Bulut. Şimdi buraya gideceğim. Arabayı çalıştıracak Bulut, bakalım çalıştırabilecek mi? Evet.
Elini takalım istersen.
Tamam. Hadi gel.
Ya ablayı takip et.
Buraya çıkmanı istiyorum senden. Oradan mı çıkmak istiyorsun? Tamam. Öncelikle kay. Kayın ne demek olduğunu biliyor musun? Evet, seni sevgiyle kalpten selamlıyorum. Öncelikle bir arabamızı tanıyalım, değil mi? Arabamızın kaportasında neler olduğunu. En sağ köşede sigortamız var. Senin de ellerini istiyorum bunu. Burada sigorta, aynen öyle. Burada sigorta. Ay çok güzel. Şimdi ilk başta bizim can güvenliğimiz çok önemli. Her zaman ilk önce emniyet kemerimizi takmamız lazım. Emniyet kemerimiz bak burada.
Bulut tak bakayım, sen takmayı biliyorsun.
Gel. Evet, emniyet.
Tamam.
Kargo hemen alacağım.
Evet, paramızı alalım oğlum. Paramızı alalım.
Paramı
Bulut, Bulut.
Ben tanıştığıma çok memnun oldum.
Çok sağ olun. Biz de memnun olduk.
Biz, biz çok teşekkür ederiz. Önlüğümüzü de çıkar.
Bir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz de bay bay de.
Bay bay.
Tamam.
Hemen otur oraya.
Bay bay anneciğim. Bay bay babacığım. Sonra geleceğim.
İtfaiyeci Aras.
Yol boyu hiç ayağa kalkmıyoruz, tamam mı? Yoksa
Aras Bey.
Bir de yoldaki herkesin yolu açabilmek için tam olarak bu enerji istiyorum. Şimdi alnımıza gelebiliriz. Çok yüksek ilk itfaiye bağıracağız. Biraz daha değil ama harikasınız.
Aras Bey.
Evet.
İtfaiyeci. Konuşmayayım mı?
Yangınlar.
Ben sarı yangını söndüreceğim. Burayı söndürün! Burayı söndürün! Burayı söndürün! Ben yetmiyorum.
İtfaiyeciler! Sizi bekliyorum. Haydi.
Gel hadi.
Gel bakalım.
Tamam, bırak, bitti zaten.
Bitti. İstasyona bitti. Yeleklerinizi çıkarıp bana verir misiniz? Çok teşekkür ederim. Bulut otur. Kendini çevir, çevir kendini böyle yap, böyle çevir. Çevir anneciğim.
Bilmiyorum ki. Kalabalık olurlar ya.
yirmi bin.
Gel bakalım buraya. He? Polis istiyorum dedin ya, yüz on iki polis.
Evet.
Polisler bu tarafa lütfen, polisler. Polisler nereye gidiyorsunuz? Bu tarafa doğru hareket edeceğiz. Bu tarafa doğru.
yüz on iki. yüz on iki.
Üçten geriye sayıyoruz. Hep beraber bağırıyoruz. Üç, iki, bir. Polis yüz on iki. Polis yüz on iki. Polis yüz on iki. Polis yüz on iki.
Belki de çok duruyorsun ama rahatsız oluyorsun. Eğer sırada götüreceğim.
Bitince sor şimdi meşgul etme. Ya al geri.
Anne sen anne kolemi derken
Al sekiz.
Ben her sekize falan.
Dokuz mu?
Hayır. Beş.
Çikolata fabrikası var.
Evet.
İster misin gitmeyi?
Ee, eksi on yani eksi şey. Oradan eksi on.
Girelim mi sıraya, ister misin?
Evet.
Burası eksi on mu artı on?
Eksi, eksi mi artı ne yazıyor anneciğim orada Allah aşkına?
Eksi on dolar. Doların var mı?
Buraya anneciğim. Bulut buraya bak, bak burası. Bak burası. Bak benim gösterdiğim yere bak. Buraya, kırmızı nokta oraya gelecek, evet.
Kitap kadar abla bir de.
Evet, burada sekiz kilo. Sizin bilekliğinizi tekrar okutayım, tekrar alacağım. Kasiyer ben olayım bari. Müşteriyseniz alabilirim. Gelin böyle.
Müşteri.
Getirin bilekliğinizi. İlerleyin, hemen geliyorum.
Dolarım sekiz dolar.
Kolay gelsin, gidiyorum ben.
Son sürat.